Neden çocuklar konsantre olurken dillerini dışarı çıkarırlar? Bunun nedenlerinden biri koordinasyonlarını geliştirmeleridir. Çocukların hepsi koordinasyon için dillerini dışarı çıkarmaya gerek duymayabilirler. Ama tüm çocukların alıştırma yapmaya ve uzmanların deyimiyle orta hat gelişimine ihtiyacı vardır. Herkes vücudu ikiye bölen üç hayali çizgiyle doğar. Sol sağ, yukarı aşağı ve ön arka. Orta hat çizgilerini anlamak önemlidir çünkü onların sayesinde vücudumuzun farklı bölümleriyle farklı hareketleri aynı anda yapabiliriz. Yani diğer bir deyimle koordinasyonu sağlarız. Söz konusu olan sadece fiziksel koordinasyon değildir. Orta hat gelişimi aynı zamanda büyük önem taşıyan beyin gelişimiyle de bağlantılıdır. Beynin sağ ve sol yarısının birbirini tamamlamasına yardımcı olur ki uzmanlar bunu bütünsel beyin olarak tanımlıyor. Şüphesiz bu durum birdenbire oluşmaz. Hatta bazen önceden sinyal verir. Eğer çocuğunuzun dilinin dışarıda olduğunu görürseniz bu istemsiz hareket olarak adlandırılan bir süreçte olduğunu da gösterebilir. Son derece doğal bir durumdur. Çocuğun koordinasyonunun gelişmekte olduğuna işaret eder ve aktif oyun sırasında ortaya çıkar. Burada anahtar kelime aktif olmaktır. Bu yüzden playskool olarak biz tüm vücudu çalıştırmayı ve bütünsel beyin koordinasyonunu sağlamayı teşvik eden bir eğlence üzerine odaklanıyoruz. Ayrıntılı bilgi için playskool nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.